Arkadaşlar, adım Esra Taş Sezgin. İstanbul Üniversitesi Turizm İşletme ve Otel Yönetimi mezunuyum. Uzun yıllar kurumsal şirketlerde yöneticilik yaptıktan sonra iki bin on yedi yılında Esin İnsan Kaynakları Turizm Ticaret Limited şirketini kurdum. Şirket merkezimiz Şişli Osman Bey'dedir. B N I'da da kurumsal temizlik koltuğunu temsil etmekteyiz. Tabii ki biz e, işletme olarak, şirket olarak bir felsefe, felsefemiz var, bir misyonumuz var, bir vizyonumuz var. E, önceliğimiz zaten Esin İnsan Kaynakları olarak çalışanları bünyemizde toplayarak sektöre iş gücü desteği sunmak üzere iş ortağınız olarak her zaman daha iyi olma felsefesiyle paydaşlarımıza hizmet vermekteyiz. E, en büyük önceliğimiz de e, çalıştığımız alanlarda çalışanlarımızın, çevremizin ve diğer yüklenicilerimizin iş güvenliğidir. E, tabii ki birçok alt gruplarımız bulunmaktadır. Bünyemizde çalışan alt gruplarımız bulunmaktadır. Yoğunluklu olarak çalıştığımız e, sektörlerden biri otel işletmeleri. E, otel çalışma ekiplerimiz bulunmaktadır. Bunlar nelerdir? Otel işletmelerinde kendi alanlarında profesyonel aşçı, garson, bulaşıkçı, kat görevlisi ve meydan görevlisi dediğimiz ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır. Bunlar işte otellerde bulunan e, misafire kullanımına e, sunulmak üzere e, odaları hazırlarlar. E, bulaşıkhanede bulaşıkları yıkarlar, misafirin kullandığı tabak, bardak vesaire çatalları yıkarlar. E, doğal olarak garsonlar da servis hizmeti yapmaktadırlar. Ee, onun dışında e, dış cephe camcı ekibimiz var. Şu anda da e, Kağıthane'de bir e, büyükçe bir sitenin e, bir aydır zaten e, dış cephe temizlik işini yapıyoruz. E, bu, onun dışında inşaat sonrası temizlik ekiplerimiz var. Yapımı tamamlanan, tamamlanan ya da renovasyondan çıkan işletmelerin kaba ve ince temizliğini yapmakla görevli ekipler. E, teknik ekiplerimiz var, zemin yıkama ekipleri. Tabii bunlar tamamen bu ekipler e, profesyonel e, ekipmanlarla çalışmakta e, ve işinde ehli olan, uzman olan arkadaşlar. Çünkü kullandıkları makineler hem değer olarak e, yüksek değerlere sahip makineler, hem de çalışan arkadaşın iş güvenliği açısından kullandığı makineyi iyi hakim olması ve iyi yönetiyor olması lazım. Aksi takdirde e, iyi hakimiyet sağlamazsa makineyi çalıştıran arkadaşı sağa sola fırlatma gibi yaralanmalara ve kazalara neden olmaktadır.
Onun dışında da hizmet alanlarımız var arkadaşlar. Nelerdir hizmet verdiğimiz alanlar? Oteller, dış cephe temizliği, iş merkezleri, şirketler, fabrikalar, okullar, sosyal tesisler, A V M'ler, hastaneler, zincir market ya da kafeler, huzurevi ve yurt temizlikleri ve inşaat sonrası temizliklerimiz bulunmaktadır. Referanslarımız ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu referanslardan e, size katkı sağlayacak olanlar varsa ben bu anlamda memnuniyetle kontak kurmanızı sağlarım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.